Ne adam var, adam var, önümde adam var. Adam var lan. Adama girdim, adam öldü abi. Yalnız kurt birini indirdi. Yalnız kurt ne yapıyorsun? Kanka kime girsek ölüyor be. Evet, güzel çatışma izliyoruz şu an abi. Bunu seviyorum ya. Bu görüntüyü seviyorum bak. Geldi. Geldi geldi geldi. Helal olsun la sana. Elindeki silahla helal olsun. Yusuf kardeşimi izleyelim bir. Uf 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 uf. Güzel, bayağı aksiyonlu gidiyor şu anda. Geldi geldi geldi. Çok iyisin. Vur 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 kanka, vur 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 vur. La sık, boşalt mermiyi. Sık sık sık. Kanka nereye sıkıyorsun ya? Sürpriz yayınla karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zamandan sonra umarım sorunsuz, vakasız, sıkıntısız güzel bir custom room yapacağız hep beraber. Evet, şöyle yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Takımlı, takımlı, takımlı diyorlar genelde. Takımlı yapalım o zaman, okey. Takımlı bence de daha eğlenceli, daha zevkli oluyor. Teklinin de bir havası var. Takımlı, tamam, okey, takımlı yapıyoruz. Öyle yavaştan doluşalım. Ondan sonra birazdan odayı kuracağım. Evet arkadaşlar, oda kartımı kullanıyorum. Hazırsanız. Takımlı dedik değil mi? Evet, takımlı. Oda şifremiz bir iki üç olacak. Her zamanki gibi. Erangel haritasındayız. Pochinki'ye atlıyoruz. Anlamayan varsa tekrar söylüyorum. Pochinki'ye atlıyorsunuz abi. Başka bir yere atlamıyorsunuz. Ekranı kapatacağım yine. Her zaman olduğu gibi. Şöylecime kapattım. Ve odayı kurdum abi. Odayı kurdum abi. İzleyici moduna geçiyorum. Geçtim. Şimdi sizlere oda numarasını ve şifresini söyleyeceğim. Hazır mısınız? Evet. dokuz yüz otuz dokuz altı yüz kırk iki bir. dokuz yüz otuz dokuz altı yüz kırk iki bir. Şifrede bir iki üç. Hadi abi. Doluşalım, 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 doluşalım. Hızlıca doluşalım, başlayalım. Wow, wow, elli dört, altmış dört, yetmiş dört, seksen dört ve yüz. Ve yüz olduk. Güzel. Özlenen günlere geri dönüyoruz ha. Güzel. Şu an tam yüz kişiyiz. Katılamayan arkadaşlar üzülmesin. Evet, şöyle yorumlarınıza bakmaya devam ediyorum. Haksızlık abi ya, giremedim demiş. Yani girememiş olman haksızlık değil kanka. Tamamen şans. Pochinki'ye sakın başka yere atlamayın. Pochinki'ye uçakla geçiyor. Tüh. Daha iyi bir görüntü yakalayamaz mıydık ya? Evet, başladı. Büyük ihtimal burada şimdi yıkım olacak. Bu arada iki numaralı kardeşimle on iki numaralı kardeşim Hasan ve Bela elendiniz. Haberiniz olsun. Söylememe rağmen başka yere atladığınız için. Hemen hemen le, lider dear, lider dear kimsin kanka sen? Bulmam lazım. T S K virüs. Kanka kaç numarasın? Kaç numarasın? Hadi. Güzel bir mücadele izletin bize ya. Silahlı birine. Adam var, adam var. Önümde adam var. Adam var lan. Kanka vursana adamı. Kanka vur kanka, atlamasın o. Kanka atlasana peşinden. Allah'ına kurban. Öldür şunu. Öldür şunu.
Adam karşında ve altında be. O adamın silahları yok, öldürsene. Buraya geliyorlar. Silah buldu, geri döndü. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bu arada ölen ölene, bu arkadaşa takılı kalmayalım. İzlemeye devam edelim. Kimler ne yapıyor diye. Oo hadi bakayım. T R'ye Panz. Birini aldı. Adam geldi, adam geldi. Kanka yanlış eve girdin. Adam vardı orada. Güzel, devam edelim, hemen yakalayalım, birilerini bulalım ya. Güzel çatışma yakalamak istiyorum. Evet şöyle bakıyorum abi. Kimler ne yapıyorlar? Kimler kimlerle beraber?
Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor?
Bakalım. Güzel, burada bir çatışma var. Öldü.
Öldü.
Adama girdim, adam öldü abi. Ve yetmiş sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Şu anda yetmiş sekiz kişi kaldı. Zero dışarıda geziyor. Elinde tabanca var. Yürek yemiş. Yok, tabanca da yok elinde. Zero yürek mi yedin kardeşim? Silahsız geziyorsun. yirmi dört numara gördüm lan. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Yalnız kurt iki kill oynuyor. Allah'ına kurban. Adam çatıda. Yalnız kurt birini indirdi. Yalnız kurt ne yapıyorsun? Kanka kime girsek ölüyor be. on iki numaraya gireceğiz şimdi. İzleyin bak, on iki numara ölecek. North tek kişi kalmış adam be. Adam elinde tabanca otomatiği var. Bir şey yok. yirmi dört numara geldi altında. Kanka mermin az. Kanka mermin az. Yapma bunu. dört mermi mi var bana böyle geliyor. Of. Evet güzel bir çatışma izliyoruz şu an abi. Bunu seviyorum ya. Bu görüntüyü seviyorum bak. Geldi. Geldi geldi geldi. Helal olsun la sana. Elindeki silahla helal olsun. Güzel U M P ile aldı bu arada. Evet şu an nasıl? Kasma yok değil mi şu anda arkadaşlar? Oo.
O neydi kız?
En fazla kill kimin ona bakalım ya ismi. Aynen şurada bir üç killi Yusuf var. Yusuf kardeşime girelim. Yusuf kardeşimi izleyelim bir. Uf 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 uf. Güzel, bayağı aksiyonlu gidiyor şu anda. Abi niye bu şekilde yayında sıkıntı yaşıyorum ben ya? Çıldıracağım.
Çiğdem abi, Çiğdem abi.
Geldi geldi geldi. Çok iyisin. Kasıyor kasıyor kasıyor. Aynen şu an kasıyor, gördüm. Vallahi ne yapak, yayını aç kapama yapacağız sürekli yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ratatat. iki killi oynuyor. Şöyle diğer arkadaşlara da bakıyorum. Oo çok iyi yerdesin. Ah be kardeşim, kime girsek ölüyor diyeceğim. Adama kırmızı alan geldi ya. Red zone'dan düştü ya, şaka gibi. Evet şu anda.
Evet şu anda kasıyorum arkadaşlar. Ben Pochinki atlamayacağım demiş. Atlamazsan kazansan da kazansın sayılmıyor. Sen de gittin. Yani takım arkadaşını kaldırmadan neden gidiyorsun oraya anlamıyorum ya. Heh, iyi güzel. Şu anda sıkıntı yok diyorlar. Vallahi var ya ölen ölen abi. Evet yukarıda şu gel. Onu. Uf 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 uf. Kanka ne yapıyorsun ya? Adamın orada olduğunu biliyorsun. Adamın kafasında kask bile yok, öldüremiyorsun ya. Yalnız kask efsane değil mi? Kask efsaneymiş ya. Kanka iki gün ver de takılalım ya. iki numarayla on iki numara hala takılıyor oralarda. Yani bakayım hemen şu iki numara kim? B G Bela. B G Bela aslında daha önceki oyunlarımıza giren bir arkadaşımız ama. Ha yok, öldü mü abi bu? Ha genelden bakacağım pardon. A F K olmuş. Aynen tamam doğru. Oyun, oyun attı muhtemelen kendisini. Bir de Hasan var. Hasan'a bakıyorum. Hasan da A F K olmuş galiba değil mi? Şöyle bakıyorum. Sanki A F K olmuş gibi. Yo Hasan bayağı takılıyor ya. Hasan bayağı takılıyor. Adam hiç dünya umurunda değil. Biz iki saattir burada kardeşim tek bir yerde olacaksın diyoruz. Adam bayağı takılıyor. Aynen Hasan'cığım aynen. Kazansan da kazandın sayılmıyor kardeşim. Bence de aynen böyle <laughs> oyna işte aynen. Sen anca oyna böyle. Güzel güzel aynen. Aferin sana aferin. Kardeşim benim. Boşu boşuna girdin oyuna. Evet şöyle diğer arkadaşlara da bakacağım. Patronu izle demiş. Patron sıfır kill oynuyor. Adamın üzerinde silah yok. Neyini izleyeceğim ben bu adamın? Ya abicim. <laughs> Kaskı nasıl buldun? Sen muhtemelen bu eve girdin de. Kanka seni, seni izledim şu an iyi olmadı seni izlemem. Bu arada altında biri birini öldürdü. Yusuf hemen üstünde bir adam var. Elinde silah bile yok abicim. Yani bilmiyorum ne yaparsın ama <laughs> patron beni izledi de adam pişman oldu ya. Ya patroncuğum yani niye kendini izlettin ki? Aa bak ana atladı. Yusuf nereye gidiyorsun Yusuf? Adam arkada kaldı. Aha çıktı vallahi insafsız. Kim çıktı o? Oo güzel. Oo biri düştü. Biri düştü. Vur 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 vur. Kanka bak bir kişi kaldı. Çok güzel. Flash da geldi. Çok iyi. Oo. Biri gitti. Biri düştü. Takım arkadaşı düştü. Vur onu. Biri düştü mü sanki takımdan ya? King Babek mi düştü? Yok düşmedi. Ya o önceden ölmüştü sanırım. Güzel. Güzel bir açlamaydı arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Son on üç kişi kaldı. Hala alandayız. Şöyle bakayım. Pochinki'nin biraz alan tarafına doğru gitmeniz serbest şu anda. Zaten on üç kişi kaldı. Alandan ölmemek adına Pochinki'nin alanına doğru gidebilirsiniz. Ödüllü saklambaç mı? Abi imkansız bir şey bu ya. Yani Discord olmazsa eğer saklambaç kesinlikle yapmam. Çünkü adamlara abi beni vurmayın diyorum. Allah'ım beni vurup duruyorlar. Üstümden en son biri arabayla geçmişti. Hatırlayan vardır belki aranızda.
<laughs> Bir de geldi arabayla geçti üstünden, üzerindeki silahları falan da aldı gitti, şaka gibi. <laughs> Hiç unutmam onu hayatım boyunca ya. Oo bir dakika. Kaç numara takım o? Zero. Abi yeriniz çok iyi ya yalnız.
Abi çok iyi ya.
Yeriniz çok iyi çünkü tepedesiniz. Bence Zero alır ya. V Z Patron alanı öldü bu arada. Nasıl başardın kardeşim onu? Ha, alan gelmeden söyledim. Nasıl başardın? Abi kazansa doğalmasın, haksızlık diğerlerine demişler. Nereden bilebiliriz arkadaşlar o takımın ayakta kalmasını sağlayanın o olmadığını veya diğer takımı öldürecekken onun sayesinde öldürmediklerini. Yani bunu bilemeyeceğimiz için takımca ne yazık ki olmuyor. O ne ya? Allah, vur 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 kanka, vur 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 vur. La sık, boşalt mermiyi, sık sık sık. Kanka nereye sıkıyorsun ya? Önüne at mermiyi, önüne at. Kaçtı adam valla. Onu dibinde. on yedi numaralı takım geldi. on yedi numaralı takım geldi abi dibinde. Evet, on bir numaralı takımla on yedi numaralı takım karşı karşıya. ikiye üçler yalnız. Geldiler. O şot altında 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 altında. Adam altında be oğlum. O bir daha düştü. Kanka helal olsun be. Vallahi helal olsun. İki tane takım arkadaşı düşmüştü bu arada. Bu da düşse gitmişlerdi ha. O indir onu, indir onu. Kanka ve V S S'le indirirsin be abi. Püh. Alanda mı o Recep? Alanda vallahi. Yeri de çok iyi ha yalnız. Sizce, tam şu anda soruyorum. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Sizce kim kazanır arkadaşlar? Bu arada benim düşüncem on yedi numara takım kazanamayacak. Çünkü alanın çok dışındalar. Ben şöyle bir risk alıyorum ve Recep kazanacak diyorum. Tek kişi Recep ama bence Recep kazanacak abi. Ve Recep kazanırsa şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Alkas, Nasam ve Lyon da kazanmış sayılıyor. Biri daha gitti bu arada. Oo gittiler. on iki numaralı takım zaten. Ne yaptınız be abi? Bakın alana çok uzaksınız. Alana çok uzaksınız. O ne ya, beş kişi kaldı. Recep gitti, Recep öldü bile Recep. Abi on iki numaralı takım kazanması lazım. Yoksa şöyle bakayım bir daha. Yok, on yedi numaralı takımın kazanması lazım. Abi adamları indirmeniz lazım ya. Yoksa diğer takım U C alamıyor abi. Alana gir, alana gir, alana gir. on iki numaralı takımı izleyeceğim. Bunlar da şimdi diyordur biz almıyorsak kimse almasın. Yardır baba. Çıktı çıktı çıktı. Dürbünü aç, dürbünü aç. Oo! Çok güzel. Çok güzel. Bir daha, bir daha aç abi. Çok güzel. Aç bir daha abi.
Evet, şu anda iki takım karşı karşıya. Birazdan birinci olan kişi belli olacak. Eğer ki on yedi numaralı takım almazsa ne yazık ki bugün kimseye U C veremeyeceğim. Çünkü alan atlamayan bir arkadaşın takımı kazanmış oluyor. Şöyle bakıyorum. Hadi abi. Koş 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 koş. Oo, kim sıkıyor kim sıkıyor kim sıkıyor? Biri gitti, biri düştü. Biri düştü abi. Abi şu an iki ikiler. Şu anda iki ikiler. on iki numara alır demiş biri. Sizce kim alır abi? Sizce kim alır? Evet, şu anda alan da geldi. Ve alanı on yedi numaralı takıma verdi.
Oh, çok güzel oldu.
Evet, bakalım ne olacak. on yedi numaralı takımdan izleyeceğim artık. Alandalar. Bence on yedi numaralı takım alır. Uyanıklar sizi. Şimdi on yedi numaralı takım alır yazıyorsunuz ama yani olabilecek en büyük şans. Ortaya falan verse biraz heyecan yaşardık. Ama on yedi numaralı takıma verdi. Bu arkadaşlar da otomatikman çıkmak isteyecekler şimdi alan gelince. Önleri de boş. Yani hiçbir şekilde kaçamazlar ya şu anda. Evet, bakıyorum Mardin, Mardin, Midyat'a selamlar demiş. Selamlar kardeşim Mardin'e. Tüm şehirlerimize selamlar olsun. Şöyle bakıyorum hala on iki numaralı takım bir an önce yerini değiştirmesi gerekiyor. Çok akıllı davranması lazım. Yoksa düz koşu yaparsa on yedi numaralı takım rahatlıkla avlayacak onları. Şöyle bakıyorum hala. Evet. Oo, oo, biri gitti, biri daha gitti. Ana, yine birini indirdiler. Pico'yu indirdiler. Koş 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 koş. Üf üf abi sen neyle sıkıyorsun ya? Kim bu ya? Kanka sen nasıl oynuyorsun? Abi çok iyisin, çok iyisin. Kanka çok iyisin. Ve alandasınız. Helal olsun be. Helal olsun abicim. Helal olsun. Niye böyle bir şey yapıyor? Takım arkadaşına sık, sıkması için fırsat mı verdiriyor? Ne yapıyor? Koşuyor geri. Niye koşuyor? Oo, biri geldi yukarıdan. Biri yukarıdan geldi. Oo, oo. Oo, çok iyi ah be. Vallahi helal olsun yine de, gördün değil mi? Helal olsun yine de. Vallahi helal olsun yine de. Bu arada arkadaşlar birinci olan takım bizden dört bin U C kazandı. Kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü P U B G Hasan'ın takımı kaybetti. Ama şunu söylemeden de demeyeceğim. P U B G Hasan'ın takımında bir arkadaş var. sıfır yetmiş yedi North. Efsane oynuyorsun kardeşim. Bundan sonraki canlı yayınlarda seni bekliyorum.
Ee, şöyle yorumlarınıza bakacağım. Bu arada veda ederken sizlere fıstığımı göstermeden ödemeyeceğim. Hadi bakayım. Evet şöyle el salla paşam. Oh. Evet arkadaşlar bu canlı yayında bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Ee, kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Az sonra U C'lerini yükleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bu sürpriz yayında daha fazla olacak. Hoşçakalın.